Yine bir sela veriliyor. Allah rahmet eylesin. Her gün sevkiyat devam ediyor ahirete. E ne yapmak lazım? Vade dolmadan, ecel gelmeden ibadet etmek lazım. Fırsatı değerlendirmek lazım. Vakti kuşluk namazı. Üstadım Şeyhim Mahmud Efendi Hazretleri buyurdu ki, kuşluk namazının terki bana ölümden ağır geliyor. Kuşluk namazı kılmayan Mahmud ölsün buyurdu. Aman kardeşlerim, teşvik amaçlı ben de buradan ara ara hatırlatıyorum, paylaşıyorum. Ölüm gelmeden önce ibadetlerimize dönelim, namazımıza, abdestimize dikkat edelim. Beşe beş katalım. İmanlı ölmenin yollarına bakalım kardeşlerim. Çünkü ölüm ani geliyor, ani, hiç beklenmedik bir anda. Allah'ım o anda eee, çok güzel bir şekilde hüsnü hatimeyle hayırlı bir ölümle ölmeyi nasip eylesin. Rabbim namaz ehli, zikir ehli, ilim ehli eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.